Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle felaket oynuyoruz. Şu anda geldi. Yanıma gelme bomba, patlama. Hayatta kaldık. Adamlar öldü biraz. Baba sendeyiz. Burada babam da yanımda.
Teşekkür ederim Yiğit'ciğim. Evet, çok kötü felaket olaylar oldu burada.
Oyun çıktı.
Bombalar patladı.
Aa, ben bastım butona, kasın abi.
Sen mi bastın?
Evet kasın.
Ya beladan yeni kurtulduk dostum ya.
Felaketin felaketi gelecek ben bastım herhalde.
Olabilir ama bir şey gel. Aa, hayır, böyle bir şey olamaz.
Ne ki bu?
Ee, ne yapacağız şimdi?
Hiçbir şey olmaz. Yukarıya çıkıyor yani. Hiçbir şey olmuyor.
Ezmesin bizi. Aa, onlar vuracak mı galiba? Hayır, kolları indiriyoruz. O ne acaba? on dokuz. Patlayacak mı yoksa?
Olabilir.
Kolları indirelim, kolları indirin.
Durdurdum.
Çabuk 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 çabuk.
Bombayı durdurdum. Çıksan oradan.
Aa.
Adamın niye artık adam orada kaldı.
Ya sen kaldın burada.
Adam kaldı orada.
<laughs>
Arkadaşlar gördünüz mü? Kaldı adam orada. Ben bastım. Abi vallahi ben bastım, kasın yine. Ay, hiçbir şey olmaz. Butonda duranlar yandı.
Acaba ne olacak yine?
Bastım. Aa, yine bir felaket. Yeni bir birisi girdi oyuna. Felaket gelecek. Aa, lazer.
Hayır ya, bu ne böyle? Lazer mi?
Hı hı. Bak çocuk gidecek. Orada duranlar gidecek. İzle. Ama bak.
Dostum emin misin?
Dedim. Dedim. Dedim ben sana.
Çok iyi ya.
Adam burada doğdu. Şu an rahatsız.
Aa.
Bomba gelmiyor.
Ölmemiş. Herkes içeride orada.
Çünkü yeni bir doğa, doğabiliyorlar. Abi neden o tarafa gittin? Bak hayatta kalabildim yazarlarda bile. Uhu, yakalayamaz ki. Bizi hiç bomba gelmedi sansa. Ben yine butona bassam kasın beyler.
Haber bari ver arkadaşlara.
Ben bastım. Abi ne oldu? Tik.
Neredesin Yiğit?
Gittik gittik öldük.
<laughs>
Butona basın öl öldü.
O neydi acaba?
Herhalde o seviye olmalı. Bastım. Ben bastım bu arada.
Geç, geçmiş olsun.
Belal be, geçmiş olsun herkese. Şu yazar gelir. Dedim abi o sıktı. Bu zor. Bu zora benziyor.
Aa, aradan geçmen lazım.
Ah.
Ama o senin içinden geçti dostum. <laughs>
Yine gelsin bir deneyim. Şimdi ilk defa gördüm. Neymiş burası anneciğim? Kaç kaç kaç. Yok şimdi de kaçacak yer yok.
Ee, lazer o zaman geri gelecek.
Hayır. Aç kapıyı, aç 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 aç. Öleceğiz öleceğiz öleceğiz.
Lazer geliyor.
Öldük bile.
İyi akşamlar.
Öldük bile arkadaş. <laughs> Oo, nereye fırladık?
Uzaya fırladık resmen. Yine bir bela gelecek herhalde.
İnşallah Venüs'e gitmişsindir.
Aa, alt, altın geldi, ben patladım.
O neydi?
Altın geldi, butona bastım, patladım. Yine ben bastım, uzaktan bastım. Hiçbir şey olmadı. Yine bastım. Hiçbir şey olmadı.
Emin misin?
Yine bastım.
Emin misin?
Anneciğim. Bu sefer kötü bir şey olacak dedim, öldük.
Aa, kellen yerde dostum.
Ne?
<laughs>
Heh. Ee, bak adama bak, şanssız adam. Noob adam.
Hmm.
Herhalde butondan uzak durmamız lazım.
Hmm. Herkes bildi dua yoksun.
Ne? Anneciğim. Karşıma çıktı ya birden. Bak benim dumanım. Çıktı duman. Aa bak ben de aynı kıyafeti giymiş.
Ateşler içindesin dostum.
Gördün mü baba?
Evet.
Suyar bile. Aa abi gittiler valla. Neden gittiler ki? Yine bir bela gelecek. Buton aşağı inince bela geliyor da her türlü gibi. Bu sefer bu, se bu sefer ben burada olacağım.
Yine yine ışıklar söndü.
Bu sefer ben burada olacağım.
Geri dönüp baksak ne oluyor acaba?
Bakıyoruz.
Bomba.
Aa, bak bak şuralara gitmememiz lazımmış. Şu boşluklara.
Bomba patladı o zaman.
Hayır, şu boşluklara gitmeyeceğiz. Aa, birisi bastı. Bela, bas, başımıza bela gelecek yine.
Neyse sen ikizin yanına git.
Anneciğim. <laughs> Yine mi yazarlar?
Büyük ihtimalle evet.
Işın kılıcıyla yazarın ne haber olur? İkisi de lazer yani. Hiç kıpırdamasaydı iyi olurdu. Anneciğim.
Geri çık, geri çık. Bomba var.
Ay gitti.
<laughs>
Bombaları toplamamız lazımdı da yapamadım.
Tamam, toplarsın. Venüs'te.
Of.
<laughs>
Ben hayaletim ben sen. Git. Sıkın.
Acaba Mars'a mı gitseydi?
Geri çıkacak. Geri inince çok kötü bir belalar geliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İnmedi. Süpürge.
Bekliyoruz.
Aa.
Alevler geldi.
Alevler geldi. Abi.
Hmm. Mangal kokusu geliyor sanki burnuma.
<laughs> Kızım mangal. <laughs> Ha bak. Aa, şapka takmış. Oo, zengin misin?
Vay kardeş.
<laughs> Gitti gitti.
Sen nereden düştün buralara? Bela odasına.
Aynen.
Yiğit biz neredeyiz kardeş?
Hayal ettim artık uzayda öldü. Ay.
Basırsam ben basarım. Abi bastım.
Kaç abi?
Bu, bu sefer butondan.
Herkesin herkesin başı dertte sen bastıysan.
Bak herkes bir yere kıpırdıyor. Olduğu yerde durmuyor. Su neden gitmiyor? Söyleyeyim mi? Çünkü bak koruması var. Bak adamın eli gitti. <laughs> Elsiz. Elsiz adam elsiz. Bak butona gel. Abi başımıza bela yine.
Ben görmüyorum. Gözlerim kapalı şu anda.
<laughs> Hayır bakacaksın. Abi bu bela da bir gelmesin ya.
Geldi geldi yaklaştı.
Hayırlısı. <laughs> Hayırlısı diyecektim. Öldüm. Arkadaşlar bu kadar zor bir şey olamaz resmen. Abi bin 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 bin.
Hayır hayır çıkma çıkma. Kapı kapanacak kaç.
<laughs> Fake attım.
<laughs>
Fake attım. Onlar fake attım ben. Hadi ölün bakayım. Yanın yanın. Yandı gitti. Bak şurası açıldı. Değil mi? Burası açıldı.
Hmm, kül oldular.
Külün külü de oldular. Kül ateş oldu. Abi yine bir bela başımıza.
Ateş kül olur.
Anneciğim neydi öyle?
İşte öyle parçalarını toplarsın cımbızla dostum. <laughs>
Anneciğim ne öyle? Bana gelme, bana gelme, bana gelme. Ne bu böyle? Güneş topu mu? Yaktı bize. <laughs> Havada gitti. Havada gitti kız. Havada gitti.
O, o zaman havan topu.
<laughs> Bak var ya sen de büyük bir espri yapıyorsun. Komiksin. Oo. Geldi bizim basa bela. Buton.
Hayda.
Hep hep aşağı indi ya.
E ne olacak şimdi başımıza ne gelecek acaba?
Ha noob adam. Noob adam.
Güle güle.
Noob adam. Bak noob adam yazıyor. Ne oldu noob adam? Biliyorum ben bunu. Sütünü dökecek. Yüksek bir yerlere katsın abi. Abi abi öleceğim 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 abi. Anneciğim. Ben sütü çok severim hmm dedi ama döktü. Döktü. <laughs> Dökmeseydi. Abi çok iyi.
Boğulacağız mı?
Öldüm. Aa gizli bir yere asılacak herhalde. Geldim. Geldim mi bakayım? Ma bak gelmesinler diye orası kapanacak. Bak gizli bir yer var dedim ben sana. Oo.
Lazer mi acaba bunlar?
Lazere değmeyeceğiz.
Dın dın dın.
Abi sonra benziyor. Abi gitti yanımdaki.
Abi çizgilere dikkat et.
Anladım. Bunlar yazar.
Ay.
Uf.
Abi ne oldu sana böyle ya?
Öldüm öldüm. Ama gizli yere gidemedim bak, kendimi şu anda kül olduk.
Yine mi buradayız?
Ay bir şey gitmedi. Aa, <laughs> küçük küçük minnak taneciler. Çok küçükler ya. Çok küçükler ya. Bebekler ya. Bakteriler onlar, bakteri. Bak abi yine bir bak. Abi kaç, bombadan kaç.
Ah, yine mi sen bastın Yiğit'ciğim şu butona?
Evet. Ben basınca butonlar kasın. Kasın her yer, herkes kıpırdasın. Abi neden bombanın yanına gidiyorsun? Bombanın yanına gidilir mi? Gidilmez.
Bombacı mülayim demek ki bu.
<laughs> Şu oyunda var herhalde Among Us karakterin aynısı.
Hı. Gizli geçiş mi var acaba?
Ne bu? Şu bomba olmasın yine. Neymiş bu? Bir durayım üstünde bakayım.
E, durun bakayım. Neymiş bakın.
Abi ben durmadım. Abi birisi öldü.
Nasıl öldü?
Ölmüş de olabilir. Bak patlıyor patlıyor. Aa, özel makinesi dönüyor böyle.
Evet.
Dönüyordu ama şimdi dönmedi. Bir sıkıntı oldu. Durayım bakayım ne olacak. İnşallah. Yok ya, boslukmuş. Boslukmuş abi, bosluk. Aa, bak ay arkadaşlar görüyor musunuz? Ay. Hı. Aa, şunu ben alayım bari be. Bu sana bak şu kırmızı sucuk bastı. O senince belalar başımıza geliyor. Dedik anneciğim bundan ben çok korkuyorum.
Yine geldi. Kaçmamız lazım. Kaçmamız lazım. Kaç.
Ah. Ben bunu bir beceremiyorum. Neyse yine bir deneyelim. Arkadaşlar. Uf, ner neresi burası?
Kaçalım, kaçalım, kaçalım.
Ne?
Kapanacak, kapı kapanacak.
Yine yazar mı? Hayır, kaç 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 kaç. Bay bay.
Kaçtık son anda.
Sonunda kaçtık ya, ben bir yandan anlayamadım.
Ne oldu şövalye, kaldın oralarda.
Şövalye öldü, şövalye. Sığırı korumadı. Böyle her şeyi yapınca da böyle olur. Yine bir başımıza bela. Arkadaşlar. Şu şey gelmesin. Ne gelecek? Orada bir şey yazıyor. Neyse boş ver. Anneciğim.
Gördün mü ne geldiğini?
Göremedim bir şey.
Ben görüyorum seni. Kafan yerde. <laughs>
Neydi bu?
Ezilince görürsün.
Gördünüz mü arkadaşlar? Neydi öyle? O zengin abi yine aramızda. Ben bastım valla. Ben bastım. Hiçbir şey olmuyor. Bu, bu taranıyor. Hiçbir şey olmadı ya. Hiçbir şey olmadı. Ben bastım, hiçbir şey olmadı.
Olabilir.
Bir baktım suya ateş. Gelmedi. Hiçbir şey gelmiyor. Abi patladı.
Geldi. <laughs>
Bak zekasına bak onların.
İyi akşamlar arkadaşlar.